24 saat açık havada kalma challenge. Açık alanda, üzerinde hiçbir şey olmadan, çatısız, evsiz, barksızlar gibi sokaklarda kalacağım arkadaşlar. Ama yaklaşık bir haftadır İstanbul ve İzmit için dolu ve yoğun yağış uyarısı var. Bunun için kendime bir önlem almam gerekiyor. Tabii açık havada da 24 saat boyunca kalmayacağım. Evde bulduğum, sokakta bulduğum bütün kartonlardan kendime bir ev yapacağım. Eğer bu videoyu benimle beraber izlemek, macerama ortak olmak, nasıl bir kulübe yapacağıma şahit olmak istiyorsanız sakın bir yere ayrılmayın. Şimdi 24 saat boyunca eve asla girmeyeceğim. İhtiyacım olan eşyalarımı, yiyeceklerimi yanıma almış olacağım. Bunları da tabii ki yağmurdan ve doludan korumak için bir barınak ihtiyacı duyduğumdan hemen barınağımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Benim bir yardımcıya ihtiyacım var. Bu tabii ki Harmony. Harmony çak. Benim ortağım Harmony. Öncelikle bakkaldan, marketten, çöpten topladığım kartonumu şöyle atıyorum. Bilenleriniz bilir, şurada görmüş olduğunuz şu oyuncak odasını tamamen boşalttık. Raflar dizdik. Oradan çıkan böyle dolaplarımız varmış ve bu dolaplar çöpe gidecekti. Hiç çöpe gönderir miyim ben bunları? Bunların enfes bir kulübe yaparım kendime dedim. Bu düşünceyle gittiğim bu senin atmış olduğu çöpler.
I believe I can fly.
Bunları aldım ve kendime bir kulübe yapacağım. Kocaman iki oda bir salon bir ev yapacağım kendime. Önce şunları bir birbirine birleştirelim. Şimdi böyle bir ev olmaz. Gül abla dediğimizi duyar gibiyim. Benim böyle parçalara ihtiyacım var ki aralarını sağlamlaştırmak için. Arkadaşlar. Bu arada ilk kez beni karton ev yaparken görüyorsunuz. Bakalım beğenecek misiniz benim yapmış olduğum doğaçlama tasarımdan evime. Bakın plaka halinde ve oldukça da sağlam. Buradan bakınca tertemiz, arkadan bakınca yamalı bir plakam olmuş oldu. Şuradan bir desteğe ihtiyacım var. Bu destek de bana işte bu parça olacak. Bunu buraya nasıl sabitleyeceğim? Tabii ki yine yapıştırarak. İşte buradaki kulakları yardımcı olarak kullanıyorum. Şuralara böyle geçme yeri olarak monte ediyorum. Hemen içeri geçelim. Daha da sağlamlaştıralım. Hem dolu hem yağmur yağacakmış hem de rüzgar esecekmiş arkadaşlar. Evim başıma yıkılmasın diye sağlamlaştırıyorum. İşte böyle. Biraz önce hazırladığım uzun plakadan bir tane de buraya hazırlayacağım. Bu da benim kendi yapmış olduğum ikinci duvarım olacak.
Evet, sarı kartonlarımı bitirdim. Şimdi bakkaldan, marketten ve çöpten bulmuş olduğum kartonlardan etrafını sarmak kaldı. Ve hemen bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Biraz geç kaldığım için özür dilerim. Böyle kesici, delici, yanıcı malzemeler kullanacaksanız lütfen yanınızda bir büyüğünüz olsun. Mesela aynen benim yaptığım gibi benim yanımdaki büyüğüm bugün Buse.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ayakkabılarımı çıkartayım. Tamire işten devam edeyim. Ne de olsa burası benim evim. Evimize de ayakkabıyla girmiyoruz değil mi? Burayı da mutfak tezgahı olarak kullanacağım. Ay, çok güzel olacak evim. Evet, açık olan yerlerim burası zaten kapıydı. Burası sabit. Şimdi burayı da pencereli bir duvar. Ama önce üstünü kapatmam gerekiyor çünkü hava bozmaya başladı yağmur gelmeden. Hani burası balkon sayılır. Balkondan çok da yağmur gelmeyebilir yani. Ama benim öncelikle çatıyı halletmem lazım arkadaşlar. Sanırım geç kaldım.
Yapabilirsin Gül abla.
Bantım bitti ama evim hala bitmedi. Evet, çatıyı kapattım. Kapım burası zaten. Buradan giriş yapacağım evime. Hemen şuraya da bir balkon yapalım. Evim hazır. Çatısını da kapattığıma göre ve hala yağmur gelmediğine göre şanslı hissediyorum kendimi. O zaman evimin içine eşyalarını yapabilirim. Bana bir masa lazım. Yemeğimi nerede yiyeceğim? Hemen masamda yapayım. Oldukça sağlam bir masam oldu. Evet, mutfak tezgahım burası. Fakat mutfak gereçlerimi koymak için bir dolaba ihtiyacım var. Hemen bir dolap yapalım.
Gül abla yağmur başladı.
Yaşasın.
Ah!
Ben işimi bitirdim ve yağmur başladı.
Gül abla hemen evin içine gir. Evin içine devam et.
Evet. Hadi dolabımızı ve masamızı hemen yerleştirelim.
Yağmur başladığını size nasıl anlatabilirim arkadaşlar?
Gel bakalım.
Bakın. Hadi Gül abla yapabilirsin. Yeho.
Masam. Wow, yaşasın. Şimdi benim mutfak olarak belirlediğim yer burasıydı. Burası benim mutfak tezgahım. Mutfak tezgahımın önünde masam olsun. Ve hemen şöyle yanında da dolabım olsun. Eşyalarımı koyabileyim. Üzerine de böyle yine tezgah olarak işte küçük ev aletlerimi dizebileceğim bir alanım olsun. Evet, şimdi bana bir de yatak lazım. Başka lamba lazım. Duvara bir tablo lazım. Yere bir halı lazım. Hadi arkadaşlar yazın. Hadi arkadaşlar yazın. Bana bu kulübede ne lazım? Evet, alanın dar oldu Gül abla dediğiniz duyar gibiyim. Bu mutfak dolabını ben duvara monte edeceğim. Küçük ev aletlerimi, büyük ev aletlerimi <laughs> şuralara dizerim. Alanım çok dar olduğu için, minimalist bir yaşam alanı hazırladığım için kullanım alanlarımın kullanışlı olması gerekiyor. Mutfak dolabı hemen duvara monte ediyorum. Bozulmuş raflarını da düzenleyeyim. Evet. En üstte de şu küçük ev aletlerimi dizecek olduğum tablomu da şöyle yerleştireyim. İşte oldukça sağlam. Bakın sağlamlığını size göstereyim. Şunu bir mikser olarak düşünün. Koydum. Bunu da çatal bıçak takımı olarak düşünün. Onu da koydum. Evet, masam burada. Mutfak tezgahım burada. Yiyeceklerimi burada hazırlayacağım. Burada da yiyeceğim. Evet. Aa, televizyona ihtiyacım var. Televizyon için. <gasps> Kapıyı kapatayım da kimse girmesin. Çok güzel oldu burada. Çok mutluyum. Burada 24 saat değil, 24 yıl yaşayabilirim.
Gül abla yağmur giderek artıyordu. Ve senin daha evin hazır değil.
Hazır.
Hayır. Sen şimdi hadi yağmur başladı 24 saatin başlıyor desem başlayabilecek misin?
İçi hazır değil. Evet, başladım bile.
E nerede yemeğin, içmen, çatalın, bıçağın, küçük ev aletlerin, tablon, televizyon, yatağın, yastığın?
Bu evin içini 24 saat yaşanabilir hale getirmek için eşyalar hazırlayacağım. Ve 24 saat boyunca yaşayacağım. Onu da arkadaşlarım bir sonraki videoda izleyecekler. Yağmur seslerini duyabiliyor musunuz? Çok severim. Çok huzurlu bir ortamım oldu. Ve içeri asla yağmur girmiyor. Bakın çatıdan bir damla bile su damlamadı. Evet arkadaşlar, 24 saat geçirecek olduğum kulübümün ilk misafiri Harmony'ydi. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz.